Osman Bey'den ses yok hala. Yine ne gizler, ne işler çevirir. Allah bilir yine ne dertler açacak başımıza. Ama hata sizde bilirsin. Adam size etmediğini bırakmaz. Sonra gelir gaza der, fütuhat der. Siz de hemen...
Ne edeydik hatun? Ardında durmayaydık da ne edeydik? Osman Bey her gün güçlenir, büyür.
Siz de büyüyeceksiniz. Burada böyle bekleyerek güçlenemezsin, büyüyemezsin. Bak Osman'a, bir soluk dahi durmaz. Gizliden halleder her işini. Vakit durma vakti değildir.
Biz de durmayacağız zaten hatun.
Osman yine senden gizli kefereyle iş mi çevirir? Ha? Evvelce yaptıkları bizim başımızı yaktı. Bakalım şimdi kimin başını yakacak? Ben yeni şehre varıp konağa gidip hatunların ağzını yoklayacağım. Tasa etmeyesin. Durum neymiş öğreneceğim. Seni arar gibi gideceğim. Sen bugün obadan çıkmayasın.
Hatun,
Tasa etmeyesin Öktem Bey. Öğreneceğim. Başka yolu yoktur.
Alçiçeğin nesi vardır?
Bir şey yoktur. Ben hallettim, tasa etmeyesin.